Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine çok güneşli bir gündeyiz. Soğuk var ama güneşli. Şöyle bahçemizin halini bir görelim. Bakın arkadaşlar, klementisler uyanmaya başladı. Bahar geldi zannediyorlar. Kendi kendine düşen tohumların azmine bir örnek. Bir tane buraya pazı tohumu düşmüş arkadaşlar. Tepsi kadar olmuş. Bir tepsi börek çıkar bundan. Nasıl büyümüş. Bunlar da peşimde. Şebboylara bakın arkadaşlar. Katlısı katsızı. Hepsi çok güzel. Mis gibi kokuyorlar. Bu bahçede bayağı bir temizlik yapılması gerekiyor. Dün bayağı bir şeyler ektik. Ama buraya sıra gelmedi. Bakın Jacobinia hala donmadı. Çünkü daha onu donduracak kadar hava yok arkadaşlar. Aynı sefalar hızla çıkıyor. Her taraf şebboy. Çalı minelerin yapraklarının renkleri karardı ama çiçekleri daha güzel gözükmeye başladı kara yaprakların. Bakın karanfil bile yaz geldi zannetmiş. Bu verigata vinkalar çok çıkmaya başladı arkadaşlar. Bu kadar yoğun değillerdi. Bunları da don olur korkusuyla saksılara ekmiştim. İçeri alırım diye, çünkü burada donar dediler. Ama bunları donduracak kadar soğuk olmadı henüz. Loropetalum. Dışarıda daha içeri almadım. Son aldığım. Bizde keyifler gayya arkadaşlar. Fifi yatıyor. Kediler yanında, kısmet kapının önünde.
Bahçe gazanyalar açmaya devam ediyor. Gün güzelleri ölmüş yatmış vaziyette. Abitilon açmaya devam arkadaşlar. Daha onun korkacağı soğuklar gelmedi. Öbürküleri sardım ama bu büyük diye bir de ev var burada. Kuzey cepheyi kapatıyor, bunu sarmadım daha. Biraz da sarılardan alalım. Kanarya gülü. Bu kırılıp da soktuğum çubuklardan. Gerçek annesi değil arkadaşlar ama maşallah böyle güzel güzel açıyor. Bu sarı bodrum papatyaları da çiçekte. Pembeler de böyle arkadaşlar. Bodrum papatyaları. Hemen yanında bir şebboy. Katsız. Burada da şebboylar. Bu da bakın bu şekle geldi. Ama yeniler geliyor. Şöyle. Bahçede yapılacak çok iş var arkadaşlar. Cennet bambumun daha meyveleri duruyor. Dökülmediler. Kıpkırmızı kiraz gibi. Çok güzel bir bitki arkadaşlar. Bize göre hepsi güzel de zaten. Ekranı da göremiyorum. Ekürüler burada. Hiç ayrılmıyorlar. Böyle bunlara poşet geçirdik arkadaşlar. Geceleri kırağı yağıyor diye. Poşet dedik. Bahçeye çıkınca tavuksuz, civcivsiz olmaz arkadaşlar. Benim minişleri görüyor musunuz? Bunların her biri bir gün çıktı. Bakın nasıl irili ufaklılar. Çünkü tek tek bir tane yatıyor. Yanına yumurtlamışlar. Her gün bir tane civciv çıkıyor. Biri yatıyor, biri büyütüyor. Son kalanları da onu kaldıracağım onu.
Bakın size ne göstereyim. Kısmet yaramazlık yapmış arkadaşlar. Bebişler geliyor. Sahiplendiririz artık. Yapacak bir şey yok. Göğüsler möğüsler şişti, iyice ağırlaştı. Yakında gelirler. Fifi de yanında. Böyle arkadaşlar. Bu da benim kümesimin kralı. Hava güzel olursa ocak yarıya geçti. Güller hala çiçekli arkadaşlar. Hepsinde de var. Bahçe böyle mavi poşetli oldu. Bahçedeki işler, zinyalar sökülecek. Kadifeler sökülecek arkadaşlar. Sıra gelmiyor. Yavaş yavaş artık. Hava güzel oldukça hepsini yapacağız. Size bakımsız bir kış bahçesi göstereyim. Simokinim de orada oturuyor. Yukarıdaki kurdaleler. Herkesin keyfi yerinde. Öyle arkadaşlar. Çili begonyam da hep camdan dışarı bakma eğiliminde. Bu tarafta bakın çili begonya camdan tarafa bakıyor. Hiç bizden tarafa bakmıyor. Gayet güzel büyüyor. Mor yonca da yayılabildiği kadar yayılmış buraya arkadaşlar. Şöyle duruyor. Vallahi salona kadar attı kapağı. Bu dışarıda durunca sıfırlanıyor arkadaşlar kışın ama ilkbaharda yeniden çıkıyor. Ben bu sene pek kurumasını istemediğim için aldım içeri. Bakın içeride açmaya devam ediyor. Çok güzel çiçekleri var. Niye kurusun ki benim güzelim? Ama dışarıda bıraktığımda var. Çaydanlıktakiyle bunu aldım arkadaşlar buraya. Böyle.
Hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Yurt içinden, yurt dışından beni izleyen, destekleyen, benim de sevgi ve minnet duyduğum sevgili arkadaşlarım, günleriniz huzurla, sağlıkla geçsin. Hoşça kalın arkadaşlar.